Bak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim bebeğim geldi.
Asya'cığım ne açıyorsun?
Aslı bebek.
Bebeğin mi geldi?
Evet.
Yardım etmemi ister misin?
İstemem. Bu ne kadar da güzel bir bebek.
<laughs> Asya, telef oldun kızım.
Merhaba.
Wow, kocamanmış Asya'cığım bebeğin. Kaldır bakalım. Kaldır. Göster bana.
Gözleri açılıyor. Hem böyle hem böyle.
Kutusundan çıkarmak ister misin?
Çıkarmak isterim. Ay anne. Yine bağlayacağım. Ben de bağlayacağım. Arkadaşlar size girmem hemen getiriyorum. Bu nasıl açılıyor?
Bebeğinin ismi Mila'ymış anneciğim. Mila bebek.
Merhaba bebek.
Evet.
Burayı zor açılıyor.
Sanırım o bebek oraya bağlı herhalde anneciğim.
Evet, bağlı.
Dur bakalım.
Anne.
Tarağı var anneciğim. Bekle. Tarağını al oradan.
Aslında tara burası için. Neden buraya koymamış?
Diyor ki neyi sorduğunu biliyorum. Benimle konuş. Ben de senin en iyi arkadaşın olayım diyor Asya'cığım.
Benim mi ismi?
Merhaba. Seni tekrar görmek çok güzel arkadaşım.
Alkışlıyor mu?
Ben senden bir yaş küçüğüm. Bana küçük kız kardeşim diyebilirsin.
Aa, küçük kız kardeşi. Asya'nın küçük kız kardeşi.
Neyden bahsediyorsun?
Arkadaşım olmak ister misin?
Harika. Arkadaş edinmeye bayılıyorum.
Benimle arkadaş olmayacak mı?
Oyuncak krallığından geliyorum.
Kaç yaşındasın Mila?
Burası çok gürültülü. Başka bir yere gidelim.
Kaç yaşındasın?
Yarın 5. yaş doğum günüm. Bana bir hediye hazırla.
Oo, hediye al bana diyor Asya. <laughs>
Pardon?
Nereden geliyorsun?
Tekrarlayabilir misin?
Nereden geliyorsun Mila?
Annem onun karnından geldiğini söylüyor. Elbette. Şimdi sana bir şarkı söyleyeyim. Bak postacı geliyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Sen de söyle.
Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Ya.
Çok teşekkür ederim postacı sana.
Teşekkür ederim postacı sana.
Pek sevinçli haberler getirdin bana.
Getirdin bana. Ne yemekten hoşlanırsın?
Şimdi senin için ders çalışma vakti. Sen iyi bir arkadaşsın. Hoşça kal.
Ne yemekten hoşlanırsın Mila?
Mira.
Mila?
Mira uyuyor.
Ne yemekten hoşlanırsın?
Annem onun karnından geldiğini söylüyor.
En çok kimi seviyorsun?
Burası çok gürültülü. Başka bir yere gidelim.
Yetenek gösterisi.
Pardon? Tekrarlayabilir misin?
Yetenek gösterisi.
Benimle oynamak istemiyor musun? Neyse, yarın görüşürüz.
Çok akıllısın. Mila? Çok güzelsin. Daha yüksek sesle konuş. Asya'cığım bebeğini beğendin mi anneciğim?
Beğendim.
Yeni arkadaşın olsun mu?
Olsun. Konuşturalım mı tekrar? Ben birazcık bebeğimle oynayayım. Güle güle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın.